Selamlar arkadaşlar. Bugün Trendyol üzerinde hızlı bir ürün araştırma ardından piyasa araştırma yapacağız. Şimdi fiyat olarak arkadaşlar elli altmış bandını seçiyorum. Bunu seçmemin amacı düşük sermayeli arkadaşların da üretebileceği, bulabileceği ürünleri de kapsamak. Biliyorsunuz fiyat çok yükseldiğinde giriş sermayesi bir o kadar artıyor. Ciro'yu da limitleyeceğim. Ciro'yu limitlememin sebebi de arkadaşlar, şimdi milyonlarca T L ciro yapan ürünlerde gene giriş sermayesi çok yüksek olacaktır. Rekabet çok yüksek olacaktır. üç yüz binde oldukça yüksek bir ciro ama zaten biz üç yüz bine kadar dedik. Dilerseniz hatta ihtiyacımız olursa biz de burada daha düşük yorumlu, daha düşük puanlı ürünleri de aratabiliriz. Şu anda herhangi bir kategori filtresi girmedim. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar gene hızlı bir şekilde ben kendimizin üretebileceği ya da kendimizin yaptırabileceği ürünlere yöneleceğim. Şimdi Elidor'u, Avon'u vesaireyi geçiyorum. Bu tel, temassız ateş ölçerler vesaire daha pandeminin başında hızlı ivme yükleyen, yakalayan ürünlerde geçiyorum. Mesela Varol, e, Varol sanırım Türkiye'de ünlü bir marka. Ben çok fazla bilmiyorum ama şöyle bir açalım. Trendyol Milla'yı geçiyorum. Bu arada arkadaşlar geçiyorum diyorum. Trendyol Milla, Trendyol'da büyük bir dominasyona sahip. Fakat benim takım arkadaşlarımdan Can ve birlikte olduğu ekip uzun süredir aslında Trendyol Milla'nın kendisine rakip olan bir ürün geliştiriyorlar. E, geliştiriyorlardan kastım uzun süredir de satışta ve aslında ciddi anlamda pazar payı almayı da başardı. Dilerseniz bir bölümde kendilerini de ikna edebilirsek eğer tabii ki o ürünün gelişim hikayesini de nasıl Trendyol'un kendi platformunda kendileriyle rakip olduklarını da anlatabiliriz. Anlattırmayı deneyebiliriz en azından. Söz vermiyorum ama sizden de çok talep gelirse kendilerine bakın deyip rica ederim kendilerinden de. Şimdi şu Pella ne marka mı bilmiyorum. Şunu da şöyle açalım. Bunlar arkadaşlar dediğim gibi bu Android işte Roxana vesaire e, biraz bunlar marka ürünler olduğu için çok ilgimi çekmiyor. Şunlara bir bakalım. Varol da marka sanırım gerçi. Varol Tekstil yani bir sanki bilinirliğim var. Pella'yı bilmiyorum ne olduğunu. E, Umsel Company diye bir şirket satıyor. Yani bir marka mıdır değil midir ona bakmak lazım. Ama mesela şuna baktığımızda e, şimdi gönül isterdi ki bunun yorum sayısı daha düşük olsun. Hatta yorum ortalama puanı da düşük olsun. dört nokta sekiz. Fakat fiyatsal olarak bunlara çok benzer ürünlere, bunların silikon versiyonlarıydı sanırım. Amazon'da satışa çıkarttığımız bir seri yapmıştık. Belki izleyen arkadaşlar, takip eden arkadaşlar hatırlayacaklardır. Şimdi fiyatına bakabiliriz. Fiyatının değişimini buradan görebiliriz. Aşağı yukarı bu bantlarda seyretmiş. kırk beş ile elli beş bandında. Genel olarak da bu elli beş seviyesinde gidiyor. Ama bizim geçen gün piyasa analizinden de anlattığım gibi aslında sadece bu ürünün tek başına burada bir şey başarı yakalamış olması bizim için yeterli değil. Bizim burada diyelim ki bu Pella temizlik bezi gibi bir bez üreteceğiz. Bizim için önemli olan şey ve satışa çıkaracağız tabii ki. Bizim için önemli olan şey bu kategoride bizim yeterli talep olup olmadığını görmek. Ardından da bu kategoride doğru ürünler mi var, Yoksa ürünlerin yarısı, dörtte üçü farklı. Aslında kategoride olması gereken ürünler mi? Ve bir markanın ürünün dominasyonu var mı? Ona bakmamız gerekli. Şimdi buradan şunu, şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar aslında. Siz e, temizlik bezi çıkarttığınız durumda eğer bu kategorideki arayanların çoğu ıslak temizlik bezi, yani şu standart aslında ıslak havlu, ıslak mendil gibi bir şey değil mi? E, adet e, temizlik bezi çok amaçlı. Yani ıslak mendile benziyor. Belki de farklı bir kullanım amacı vardır ama daha çok ben ıslak mendile benzettim. Şimdi eğer siz bunu üretip öyle ya da böyle bambaşka bir ürün tipi olan buna trafik yöneliyorsa ve sadece bu temizlik bezleri kategorisinde sadece bu satıyorsa o zaman aslında siz belki de boşa kürek çekmiş olabilirsiniz. Şimdi o yüzden bizim bunlara bir e, piyasa anlamında, yani bu alt kategorinin analizi şeklinde bakmamız gerekli. O yüzden şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bu daha fazla ürün de bulabiliriz bu arada. Ben şu anda aslında bu piyasa analizinin bakışının mantığına yönelmek istiyorum. Piyasa analizine geldik. Piyasa analizinden şuradan kategori seçiminden hemen temizlik bezleri, temizlik gereçleri, temizlik bezi. Şimdi burada gerçekten ben doğru yere mi bakıyorum? Ona görmek istiyorum. Ha, bakın burada bizim ürün çıktı arkadaşlar. Bu zaten pazarın çok yüksek bir bölümünü almış. Arkasında şu anda şuna bakıyorum. Arkasından gelen pazarda gene yüksek paya sahip ürünler gene bu tip ürünler mi? Yoksa bizim şurada baktığımız ürünler de bu kategoriyi domine etmiş mi? Şimdi şöyle bakıyorum. Buradan ha, bakın şu üçüncü sıradaki ürün sanırım diğer tipteki ürün. Yani en azından e, bu paketlenmiş, işte paketin içinden tek tek aldığınız ya da işte bakın parlak cam yüzeyler için e, vesaire gibi farklı bir aslında ürün tipi. Gene devam ediyorum buradan. Yani çoğunluğu benim ürünümün olduğunu görmek istiyorum ama buralar fena değil. Araya bir tek bu girmiş. E, şöyle baktığınızda bu da mesela hani diğer tipte diyeceğimiz ürünlerden, diğer tipte diyeceğimiz ürünlerden ama genel olarak baktığımızda şu on ürün içinde aslında çoğunluk benim merak ettiğim ürün, yani benim geliştirmek istediğim ürün tipinde. Peki gene ben buraya hızlı bir şekilde bakarken gözüme ne çarpıyor? Bakın arkadaşlar, bunların çoğu üçlü paket. Yani ben ileride eğer bu ürünü daha detaylı araştırmaya girersem benim maliyetimi ona göre belirlemem gerekli. Çünkü pazarda genellikle aslında üçlü paketlerin satıldığı, üçlü paketlerin pazarı domine ettiği, hatta birisinin e, dörtlü paketle ortaya çıktığını görüyorsunuz. Bakın dörtlü, dörtlü, üçlü, dörtlü gibi. E, hep aslında yüklü, yüksek e, miktarlarda olan ürünler geliyor. Demek ki ben burada maliyetlerimi, ürünümü geliştirirken bunu üçlü paket ya da belki de dörtlü paket olarak düşüneceğim. Şimdi marka konsantrasyonuna baktığımızda şurası fena bir dağılım değil. Gördüğünüz gibi aslında homojen bir dağılım olduğunu görüyoruz. Ben buradaki markaların birçoğunu bilmiyorum. Vileda'yı biliyorum. Sizler daha çok biliyorsunuzdur. Özellikle Türkiye'de yaşayan, hatta temizlikle daha çok içli dışlı olan arkadaşlar. E, fakat Dağılım fena değil gördüğünüz gibi. Şimdi mesela Pella'nın içine baktığımda şunu merak ediyorum bir yandan. Pella'nın birden fazla ürünle burada dominasyonu var mı ilk yüzde? Hayır, yok. Bu aslında tek ürünle ilk yüz tarafında başarılı olabilmiş. Bu şekilde diğerlerine, ha bakın mesela bu arkadaş şimdi Pella'ya çok yakın gözüküyor marka konsantrasyonunda. Ama baktığınızda aslında bir ürünün toplamıyla değil. Bakın burada bir tane bunun koşan bir ürünü var ki orada bakalım. Düşük fiyatlı bu, bu arada. Diğerleri ise daha aslında gene düşük fiyatlı olan fakat daha az satan ürünler. Yani bunların toplamıyla marka konsantrasyonunda Pella kadar neredeyse yer edinebiliyor. Ama buradaki en büyük faktör neydi arkadaşlar? Pella'nın fiyatı aslında daha yüksek. Yani birebir aslında bu bunun kategoride rakibi olmasına rağmen e, fiyat anlamında rakibi değil. Onu da zaten şimdi aşağıda göreceğiz. Şimdi fiyata baktığımızda bakın şu arkadaşın fiyatları hep uygundu. Yani ucuz fiyatlıydı, hatırlıyorsunuz. İşte dokuz T L, on T L, sekiz T L, on beş T L vesaire. Aslında bu arkadaş ve bu arkadaş gibi satış yapanlar şurayı alıyor. Ben Pella'da nereyi alıyorum? Eğer ben Pella'ya benzer bir ürün çıkaracaksam şu aralığı alıyorum. Zaten bakın piyasada aslında iki aralıkta bir yo- yoğunlaşma var. Bir tanesi sıfır on beş bandı diyelim şuraya. Bir tanesine de hani kırk beş altmış bandı diyelim şuraya. Şimdi ben dolayısıyla aslında elli T L, elli beş T L bandında bir ürün çıkardığımda şurada konumlanabilirim. Şunu da diyebilirim. Ben belki kendimi burada konumlandırmak istiyorum. Yani ben piyasanın şu anda sadece yüzde on üçünü e, hedefleyeceğim. Olabilir bu, çünkü belki de buralar benim fiyatımın zaten erişemeyeceği noktalarda ve ben kendimi buradaki ürünlerden biri olarak konumlandıracağım. O zaman ne yapmam gerekiyor? O zaman benim burada bu fiyat bandı içindeki ürünleri incelemem gerekiyor. Burada tabii ki şu da olabilir arkadaşlar. Siz ürününüzü yetmiş iki seksen dört T L bandında imal edebiliyorsunuzdur. Daha aşağıya çık-, düşemiyorsunuzdur. Çünkü işte kalitesinden vesairesinden dolayı fiyat hep bu banttadır. Şimdi bu sizin bunu, bu asla satamayacağınız anlamına gelmiyor. Ama burada o zaman neyi düşünmeniz gerekti? Sizin burada o zaman tamam ben burada az satış yapacağım belki vesaire ama hangi gene ürün gamında belki hangi benzer ürünlerde gideceğim. Sonrasında arkadaşlar yorumlar bazında işte piyasada hangi e, yorum aralıklarında aslında en fazla ürünler toplanıyor ve dolayısıyla bu ürünlerin en fazla satışı nerede ve yıldız rating. Bugün arkadaşlar bizim çok görmek istediğimiz bir şey değil. E, neden derseniz dört buçuk beş yıldız piyasada aslındaki ürünlerin çoğunun zaten yıldızının yüksek olduğu, or-, yıldız ortalamasının yüksek olduğu anlamına gelir. Ki zaten hatırlarsanız ilk baktığımızda da e, yani işte Pella'ya da baktığımızda da açarız şimdi gene, buraya da baktığımızda da e, yorum oranlarının yüksek olduğunu görebiliyoruz. Bu kategoride geçen videoda da anlattığım gibi yani şuralarda yorumlar olsaydı, hatta şöyle yorumlar Daha düşük yorumlar olsaydı biz daha az kaliteli bir ürünle belki de daha iyi noktalarda olabilirdik. Şimdi ürünlerin hepsi kaliteli olunca tabii ki ürünlerle rekabet etmek biraz daha zor hale gelebilir. Bakın mesela bunda da dört nokta sekiz. Demin baktığımızda e, dört nokta kaçtı bunda da dört nokta dokuz. Ürünlerdeki yorumlar genel olarak arkadaşlar burada yüksek. Bu bir handikap. Ama ben size burada süreç olarak aslında bir ürün araştırma sürecinden, yani şuradan e, yola çıkıp nasıl burada piyasa analizine gelebileceğinizi ve burada detaylandırabileceğinizi hızlı bir şekilde anlatmak istedim. Bunu buradaki her e, ürün için yapabilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar bunu piyasa analizi olmadan elinizle de buradaki tüm temizlik bezleri alt kategorisindeki ürünleri toplarsınız. Yorumlarına bakarsınız, fiyatlarına göre buradaki analizleri yaparsınız. İşte markalarına göre satış adetlerini kendiniz takip etmeye çalışırsınız. İşte stok değişimlerine göre vesaire. Ona göre bu grafikleri çıkartırsınız. İmkansız değil. Yani yazılım kullanmadan da bunu yapabilirsiniz. Epey daha fazla zamanınızı alır ama mantık olarak aslında yazılımın yaptığı şey sizin elle de yapabileceğiniz fakat çok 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 fazla zamanınızı alacak şeyleri hızlı bir şekilde dakikalar içinde önüne çıkartabil-, önünüze çıkartabilmek. Sorularınız varsa yazın arkadaşlar. Bu henüz beta, yani yeni çıkarttığımız bir araç. E, piyasa analizi. E, içine eklememizi istediğiniz, aklınıza gelen farklı grafikler, analiz modülleri olursa da yazın. Değerlendiririz. Eğer ekleyebilirsek teknik olarak ve tabii ki talep gelirse onları da bu analiz sayfasına eklemekten memnun oluruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.